Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Altın yolla Leon, Spike.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta fark edilmeyen şeyleri göstereceğim. Ama ondan önce ilk öncelikle şuradan bir star hediyelerini açalım. Zaten bugün e-spor vardı, bir sürü star hediyesi vardı, bunları da videoya bıraktım. Diğerleri bırakmayı unuttum sanırım. Hop açalım. elli altın. Bundan da açalım, size gidebilirsiniz. Bayağı güzel ödüller var. Skin çık çıkacak gibi geliyor ama çıkmayacak ya. Güç puanı güzel. Ee, ilk öncelikle ilk öncelikle bildiğiniz gibi yani Bonnie karakteri. E bakın kafasında böyle bir tane Tick'in şeyi var bildiğiniz gibi kafası. Tick'in kafasının aynısı. Ve bu Bonnie'nin bu havanı topunun arkasında da bir tane ip var. Şimdi Tick'e geliyoruz. Yani o kafa Tick'in kafası tam o net de. Tick'e geliyoruz ve normal skin'i alayım daha iyi anlarsınız. Bakın buradaki ip de bunun aynısı. Ve yani bu, buradaki ip bunun aynısı ya. Büyük ihtimalle Tick'in Bonnie ile bir alakası var ya Bonnie'nin Tick'i Tick ile bir alakası var. Belki bu Tick'in bombaları çocuklar olarak varsayarsak Bonnie normalde o Tick'in kollarından birini havan yapmış olabilir yani. Ve şimdi sıra Griff'te. Bakın Griff'te gördüğünüz gibi arkasında I love you yazıyor. Ve burada Colette var, kalp var. Zaten bunun Colette olduğunu Spike'tan anlayabilirsiniz. Çünkü Colette yani Spike'tan <laughs> çok şey istiyor. Bakın zaten suratı falan da aynı. Burada da görüyorsunuz. Yani bilmiyorum öyle midir ama Griff belki babası falan olabilir ya da çok saçma gelebilir ama babasını kumbara olarak da kullanıyor olabilir. Bu çok saçmaydı evet ama büyük ihtimalle babası. Arkadaşlar biliyorsunuz oyunda bir Kit var yani efsane bir karakter olan bu. Draco'dan önceki en yeni gelen efsane bir karakter olması lazım. Ve Squeak'in üzerinde de bir tane kedi rozeti gibi bir şey var. Yani Supercell bize Kit'in geleceğini yıllar önceden söylemiş olabilir. Hatta çıkış tarihlerini tam hatırlamasam da e, Squeak Nani'den daha sonra çıktı diye biliyorum ama bakın burada da Nani'nin kafası var, yani Nani ile de bir alakası olabilir. Bakın Nani'nin kafası derken yani çerçevesi aynı, bu butonu sadece birazcık üstünde gibi yani şu butonu burada. Belki Squeak Nani'yi de kontrol ediyor olabilir. Bu arada arkadaşlar bu bilgilerin hiçbiri böyle yani resmi falan değil. Kendim buldum ve kendi düşüncelerim diyorum. Abone olup like atarsanız da sevinirim. Şimdi bu Bea'de ise farklı bir durum var. Bakın Bea'nin bildiğiniz gibi bir yukarıda bir arısı var. Bir de şu arkasında. Şimdi deneme alanına girelim. Orada göreceksiniz. Bu ara sadece bu kostümde değil, tüm kostümlerde oluyor. Bakın girdik eğitim alanına.
Bakın normal vuruşu da şu kırmızı arı gidiyor. Ayı diyecektim. Arı gidiyor gördüğünüz gibi. Diğer atışında ise ultisi gidiyor ve buradaki arılar da yani bildiğiniz mavi. Ve oyun içi girdiğiniz zaman bakın şu Bea'nin arkasındaki arı hiçbir türlü gitmiyor. Yani Bea'nin arkasındaki arı hem ultisi değil hem hasarı değil ama o da hareket ediyor nasılsa. Yani bu Bea'nin başka bir şey olabilir. Şimdi nasıl söyleyeyim, bazılarınız diyebilir Bea'nin arkasındaki arının nasıl canlı olduğunu biliyorsunuz diye. Bakın bu arıda zaten kanatları var. Ee, bu arı hem Bea'nin de uçmasını sağlıyor. O yüzden bu arı canlı. Canlı olmasa uçamaz. Bir şey yapamaz. Ve Bea'nin bunu bir türlü kullanması lazım. Şimdi sıra Grom'da. Bunu da eğitim alanında yapabiliyorsunuz. Başka bir haritada olmuyor. Bakın Grom'da normal vurduğunuz zaman dört bir alana gidiyor. Duvarlara çarptığında falan değişiklikler olabiliyor da. Yani duvara çarptığında ikili falan gidebiliyor da. Bakın tam buraya geldiniz mi? Böyle atıyorsunuz. Bakın böyle yere çok yavaş düşüyor. Normalde attınız mı düzgün bir şekilde gidiyor. Burada attınız mı gidemiyor. Buraya böyle takılıp kalıyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Bibi'nin sopasında böyle bir surat var, gülen surat. Ama bu suratın olmadığı tek bir kostüm var. O da lanetli korsan bir bakın. Yani Thor Bibi'de bile bak var bakın. Şurada iki gözü var. Ama lanetli korsan Bibi'de ise yok. Bakın şimdi animasyon bitsin. Bakın kılıcında yok. Bu arada kılıcı derken sapını saymıyorum ben. Sadece kılıcında yok. Şimdi burada ise size çok daha garip bir şey göstereceğim. Bakın Dynamike'ın iki bombası var. Arkası falan da bildiğiniz gibi dümdüz. Hanedan Mike'da da aynı şekilde. Bunda da yani. Bunda arkasında olmasa da böyle iki elinde var. Bakın ama şimdi çok garip bir şey göstereceğim. Küflü Mike'ın arkasında bir dilim peynir alınmış olsa bile Küflü Mike'ın elinde iki tane peynir var. Çünkü Dynamike bomba attım iki tane birden atıyor. Tabi burada bir tane gözükse bile oyunda öyle. Bildiğiniz Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyunda eskiden bir bu Godzilla modundan önce şehir yıkma modu diye bir tane mod vardı. Şimdi o moddan bir kalıntı var bu açık haritasında. beş ve beşte olmadığından dolayı söylüyorum. Normal açık haritası. Bakın bu arada <laughs> robotu geziyor burada. Gidelim. Böyle ultiyi açalım. Şu Mandy falan zaten bir şey yapamaz. Çok yapacak gibi duruyordu. Bakın. Tam burada o eski şehir yıkım modundaki Godzilla'nın aynısı var. Bu Godzilla'yı alıyordunuz ama bunun tek bir farkı vardı. Böyle bir şehir vardı yine aynı şekilde. Ve bu şehirde şu yollar var ya. Bakın bu yollardan böyle gidip şehirleri yıkıyordunuz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna en son gelen karakter Lily. Bakın Lily'miz burada. Bu Lily'nin animasyonu ilk önce bitsin. Bu kafasındaki şeyi siz nereye çevirirseniz o da aynı şekilde dönüyor.
Yani garip böyle zevkli de aynı şekilde. Bir de aynı şeyi bir de koltuğda da yapabiliyorsunuz. Bakın bu koltuğun kostümünü böyle hareket ettirdiniz mi paraları da hareket ediyor. Bence zevkli bir şey yani böyle bir kostümle etkileşime geçebilmek. Arkadaşlar şimdi ise El Primo ile alakalı iki şeyimiz var. Bakın. Emojisinde ve oyuncu simgesinde ağızlı gri gözükürken burada siyaha yakın bir gri var. Yani renk tonları farklı. Büyük ihtimalle Supercell bu skin'i yapmadan önce bunları hazırlamış. Sonra bir sorun çıkmış ki bu maskeli ağzın rengini değiştirmiş. Başka bir detay ya da bilinmeyen bir bilgi, yani her neyse siz ne derseniz. Bu da El Dragon Verdoso ya da El Rosado Verdoso olması lazım kostümün isminin. Bakalım bakın. El Dragon Rosado, bakın burada bir tane böyle öküz kafasına benzeyen bir şey var. Aynı kafa. Buradan hemen gelelim. Bakın Bull'a giriyorsunuz. Buradan Bull'un ustalığına giriyorsunuz. Ve Bull'un ustalığında da var. Aynı kafa var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılının, yani bu yılın verilen bence en iyi bedava kostüm olacak. Daha gelirim bilmiyorum ama bedava kostüm olarak Squad Buster Shelly verildi. Ve bu kostümde çok garip bir bug var. Bakın buradan atkısı ne güzel düzgün gözüküyor değil mi? Ama arkayı çevirdiniz mi? Burada atkının içine bırakın. Yani atkıdan herhangi bir iplik parçasını bile bırakın. Hiçbir şey gözükmüyor. Bildiğiniz masmavi boşluk gözüküyor. Ve bu tek taraf için de geçerli değil. Yani sadece bu taraf için de değil. Bakın buraya doğru gittiğimiz mi yine hala var. Arkadaşlar bakın Buzz'ın rozetlerinde ise bir gariplik var. Buzz'ın çoğu rozeti böyle kaymış durumda ve küçücük gözüküyor.
You just wouldn't listen. That's my whistle.
Bazıları ama öyle değil yani mesela kızmışı. Bakın alkışlayan emojisi, bu emojisi, bu emojisi, bu emojisi bildiğiniz gibi bakın büyük.
Not to blow my own whistle. Resuscitation, you can't save everyone.
Ama bunda da bir gariplik var. Geç geliyor. Bu da aynı şekilde.
I dive, people stay alive.
Bakın kalbin animasyonuyla onun bitmesi arasında bir saniye gibi bir fark var. Burada ise konuşması bitiyor, sonra daha damlacıklar falan çıkıyor.
You can't save everyone.
Bakın bir de bunun sadece mağazada yani katalogda olmadığını da göstermek için şöyle bir şey yapalım. Bakın bende bu alkış emojisi varmış. Hemen bunu deneyelim. Bu arada ben de sizinle beraber deneyeceğim. Yani öyle bir şeyimiz yok yani. E, takım mı lazım? Tamam, hemen takımımızı kurduk. Bakın geliyorum buradan. Buzz'ın emojisini buluyoruz. Bakın bak. Ha. Burada alkışlayan emojisi ise büyük yani öyle küçücük falan da gözükmüyor. Niye öyle ben de bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle yakında düzelir. Arkadaşlar bu, bu videoda Dynamike çok oldu ama yine de göstermek istiyorum. Bakın. Dynamike'ın dişi normalde bildiğiniz böyle bakın beyaz. Bu dişi gözüken ya da birden fazla dişi olan kostümler için, dişi gözükmeyen veya birden fazla dişi olan kostümler için geçerli değil bu arada diyeceğim. Bakın tüm hepsinde böyle dişleri beyaz gördüğünüz gibi.
Ama Hanedan Mike'de ise dişleri nedense sarı. Yani hepsi beyazken bu adama bir şey olmuşsa dişi sararmış nasılsa. Ve bence bu rahatsız edici. Arkadaşlar bakın size yine saçma bir şey göstereceğim. Bakın Kit'in kafasında M harfi göremiyorsunuz değil mi? Yani bir harf falan yazmıyor ama şimdi ustalık sembolüne gelirsek hemen buradan inelim ustalık sembolüne. Bakın ustalık sembolü burada. Burada M harfi görülüyor niyeyse. Yani normal olmayan bir harf gözüküyor. Arkadaşlar sıradaki ise Lola. Bakın bildiğiniz gibi Lola'nın beni var, böyle dudaklarında ruj falan var, gözlerinde de bir şeyler var. Bu ara Lazali ile hiçbir alakası yok. Aynısının ustalığında da var yani ustalığın başında ama şimdi bakın buradan ustalık emojisine geldiğimiz zaman Lola'nın beni kayboluyor. Bu, bu dudağındaki ruj olması gerek. Ok falan kayboluyor. Bu kirpikleri kayboluyor. Her şeyi kayboluyor. Kadının suratı yamuluyor. Arkadaşlar şimdi ne alaka diyebilirsiniz ama bakın bu harbiden yani görünüş olarak çok garipti bak. Bakın Willow'un bir gözü buradayken diğer gözü de burada değil mi? Ama Willow'un hiçbir türlü bu gözü bu şeydeki, bakın şimdi hemen görürsünüz. Bakın hep böyle duruyor. Hiç burada gözüktüğü gibi bu tarafa gitmiyor. Arkadaşlar artık söyleyebilecek bir şeyim kalmadı. Verebilecek bir bilgim kalmadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Çünkü yavaş yavaş abonemiz hala artmaya devam ediyor. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bir sonraki bu bilgi videosu için de güzel güzel like atmanızı bekliyorum. Hoşçakalın.